Doğum yaptığınızda paran varsa doğum yapıyordun. Paran yoksa sırada bekle diyordunuz.
Havada mı doğum yapıyordun?
Şimdi Burada geçinemem diyen adam yalan söyler. Maddi manevi durum her türlü herkesin durumu iyidir.
Adam sıkıntıya giriyor. Bu sefer de kendi kafasına bir şeyler kuruyor. Lan diyor ben şeye ünü, ünüm olsun bilmem ne olsun intihara kalkışıyor.
AK Parti'nin sayesinde para kazandık.
Abi.
Nasıl gidiyor ekonomik durumlar, geçimler nasıl?
Vallahi arkadaşın anlattığı gibi zor durumda. Yani günden güne zam, günden güne faiz yükseliyor. Dolar yükseliyor gidiyor yani. Bu durumlarda milletin durumu çok zor durumda.
Sen geçimler zor şu anda yani.
Zor durumda. Ancak kılı kılına ancak geçiniyoruz.
Anladım. Peki abi şu anda geçinemeyen, intihar eden insanlar için ne düşünürsün, ne söylemek istersin?
Ya intihar eden insanlar gayri tabii ki onlar kendi bilir de yani bir kısmı ekonomiden, bir kısmı kendi sıkıntısından, genellikle ekonomi durumundan sıkıntıya nereden olur? Bu sefer evini geçindiremez, ailesine huzursuz olur, çoluğuna çoluğuna maddi durum olmayınca zaten sıkıntı çoğalıyor. Bu yüzlerden genellikle bu yüzden. Bir de gerçekten de yani şu devlet hükümet gelenden beri bu sıkıntı olayları, bu boşanma olayları çok arttı. Ben öyle görüyorum.
Abi şu anda biz röportaj yaparken mesela e, bazı vatandaşlardan şunu duyuyorum ben. Reklam için yapıyorlar bunu. İntiharı reklam için yapıyorlarmış. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi dedim ya bir kısmı yani maddi yönden bir kısmı kendi ne bileyim ben reklam dediğin gibi kendini bir ün yapmak veya da bir şeye kariyer mi desem ne desem yani ona göre adamlar televizyona çıkalım veya da buraya şöyle yapalım, reklam yapalım gibisine.
Kariyer ve ün için intihar ediyorlar.
He, o yüzlerden.
Peki bunun kime faydası var abi?
Kimseye kendine zararı var. Kimseye faydası yok.
Yani bunu mesela örnek veriyorum. Bir vatandaş diyor ki ben diyor bir intihar edeyim. En azından C CHP mesela gitsin desin ki bak vatandaşlar intihar ediyor falan desin. O yüzden mi intihar ediyor?
Ya ben o siyasi konuda tamam mı komple karşıyım. Yok şu partiymiş, yok bu partiymiş, bilmem neymiş. Ya ben şu binanın üzerinde niye, ben Ahmet için, Mehmet için niye kendimi atayım?
Reklam için nasıl intihar oluyor onu anlamadım ben.
Ya reklam içinde adam sıkıntıya giriyor. Bu sefer de kendi kafasına bir şeyler kuruyor. Lan diyor ben şeye ünü, ünüm olsun, bilmem ne olsun intihara kalkışıyor. Böyle ben görüyorum.
Sen ne düşünüyorsun abi? Sen kafa salladın böyle böyle yaptın intihar deyince, reklam deyince.
Reklamcı bu C H P'lere karşı söylüyorum bunu ben. İşte ben intihar ettim, C H P'si AK Partisi yok bu işin içinde. İntihar eden kendine intihar eder. Sıkıntıdan dolayı da hiçbir şey yok. Ekonomimiz ger- gerçekten şu anda normal gidiyor.
Gayet güzel.
Gayet güzel.
Ne kadar maaş alıyorsun abi sen?
Ben ortalama maaşım dört bin lira.
Nasıl geçiniyorsun mesela? Bir hesap yapalım, ufak bir hesap yapalım.
Ufak bir hesap yapalım. Normalde bir kira sekiz yüz dokuz yüz lira.
E, artı doğalgaz üç yüz öyle bin lira. Bir buçuk iki bin lira hemen geçim yapıyorum. Altı beşte nüfusum.
Yani çocuklara harçlık veriyorsun, okutuyorsun, üst baş alıyorsun.
Aynen öyle.
Ee, işe gidip gelirken yol masrafı, yengeye pazar masrafı, diğer elektrik, su, doğalgaz gibi ihtiyaçlarını karşılıyorsun.
Her şey, her şey içinde. Burada geçinemem diyen adam yalan söyler. Maddi manevi durum her türlü herkesin durumu iyidir. Bu hükümet kuruldu kurulalı biz bunun sayesinde buralara geldik. AK Parti'nin sayesinde buralara geldik.
Kötü mü abi durumlar? Sen kötü mü diyorsun abi?
Kötü tabii abi.
Nasıl kötü abi? Bak abi diyor iyi diyor, geçiniyorum diyor.
Niye arabayı alıp geziyor? Arabayla
Bunun sayesinde para kazandık. AK Parti'nin sayesinde para kazandık. Kimseye bir siyahın arabasını alıp da ekmeğine mal olmamıştır burada. İstanbul'da aç kalan adam varsa yalan söyler.
Bir şey mi yapıyor? Sigortalı diyor işte, enayi miyim diyor ben diyor devlete. Devlete diyor para veriyor.
Bunu biz bu partinin sayesinde buralara kadar geldik. Hastanelerde ücret vardı. Eczanelerde kuyruk vardı.
Şimdi yok mu hastanede?
Çeşme yoktu, suyumuz yoktu. Sırada bekliyorduk. Her şey şimdi ortada. Bu millet bilmiyorum, gözüne batan çöpü bilmiyor.
Şimdi var mı abi?
Var tabii abi. Hastane para almıyor mu şimdi senden?
Almıyorum hocam.
Eczaneye gidip ilaç aldığın zaman ödemiyor musun farkını?
Önceden doğum yaptığımızda paran varsa doğum yapıyordun. Paran yoksa sırada bekliyordunuz.
Ya bırak Allah aşkına, havada mı doğum yapıyordun? Nerede yapıyordun ya?
Şimdi, şimdi, şimdi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan geldi. Her şey ücretsiz. Benim hastamı rehin alanı ben rehin alırım dedi.
Ya yaptı da abicim, yaptı parası, hakkını alıyor, parasını alıyor.
Benim hastamı rehin alanı ben rehin alırım dedi Cumhurbaşkanımız.
Sen sen bedava muayene alıyorsun. Sen bedava muayene alıyorsun. Yok, parasını ödüyorsun.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Abi sen niye sinirleniyorsun ya?
Ya ne diyeyim ya, görmesi lazım. Ya yaptıysa bedava yapmadı. Biz ödüyoruz sonuçta. Bizim vergilerimiz ödeniyor, bizim paralarımız ödeniyor. Yani bedava gidip de bir hastane muayene olabiliyor musun? Olamıyorsun ki.
Sağlık ücretsizmiş abi bak.
Destek bak, pandemiden destek yaptı.
Neyi destek yaptı?
Konuşsun bana pandemiden destek yapmadı diye. beş bin lira birine verdi, üç bin lira birine verdi, iki bin lira. Bütün ailelere dağıttı, yoksullara. Allah ondan razı olsun.
Sen aldın mı abi?
Ben inanmıyorum dağıttığını. Ben almadım abi. Ben iki kere iki kere başvurdum.
Ne kadar aldın abi?
iki bin lira aldım.
Kaç defa?
İki sefer aldım.
Yani on beş aydır pandemi var. İki sefer aldın iki bin lira, dört bin lirayla mı pandemi sürecini geçirdin?
E, çalıştık.
Yani kapanmalar vardı, şeyler vardı.
Bize sıkmadılar bizi, çalıştık.
Peki müsaade etmeyenler ne yapacaktı abi? Mesela evde oturanlar, günlük yövmeyle çalışanlar, onların da dört bin lira aldığını varsayalım.
Onların da genel sigortası zaten yatırılıyor. Tamam mı? Sigortalar yatırılıyor. Devlet çalışmana asgari ücretinde iki katını veriyor. Gene biliyorsunuz. Sigortasını yatıyor. Devlet para alıyor mu? Kapattı herkesin sigortasını. Diyor adam sen sigortan var. Devlet karşılıyor.
Yani nasıl karşı devlet?
Yani
Açım diye bağırıp intihar eden insanlar de, senin dediğin gibi yalan yani.
yalan. O kendini aldatır. Bu milleti aldatır. Başkasını aldatır.
Reklam olsun diye.
Reklam olsun diye. Bu Sayın Cumhurbaşkanımız aldatamaz. Bu milleti kandırmaya kimsenin gücü yetmez.
Sırf Tayyip Erdoğan'ı kötülemek için intihar ediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Aynen öyle.
Abi mesela on yedi günlük on yedi günlük kapanma sürecinde yirmiye yakın intihar oldu.
yirmiye yakın. Bunu bana bir ispatlayabilir misin? Herkese böyle soruyorsun da merak ettim ya.
Şimdi şöyle, kimisi sosyal medyada benim akrabam var diyor.
Ben bak ben her gün Twitter'da, sosyal medyada bakıyorum. Bu intiharlar hep işte sizin kesimin duyuyor.
Bizim kesim kim abi?
Ha işte senin gibi böyle belli yani ne, ne için bu röportajı yaptığın da belli.
Hiçbir şey için röportaj yok. Bak abi AK Partiliyim dedi, onu da konuşturduk.
Soruşundan, soru soruşundan belli.
Abi C H P'liyim dedi, onu da konuşturduk.
İntihar diyorsun ki her gün intihar var. Ben bakıyorum her gün öyle bir intihar görmüyorum. Ne?
Ben her gün demedim abi. on yedi günlük kapanma sürecinde yirmiye yakın intihar oldu dedi.
O bak on yedi günlük kapanma sürecinde mi oldu bu diyorsun? Ben niye görmedim onu?
yirmiye yakın.
Hani bir buçuk yılın söylemedin.
Hangi haberleri izliyorsun mesela? A Haber falan mı?
İşte bak klasik bir az önce dediğim zihniyet.
Çünkü bir tek orada görmüyoruz o yüzden.
Zihniyetini şu an belli ettin. Mesela karşıt birini görünce A Haber mi izliyorsun? Ne alakası var A Haber diyor?
Hayır abi, şimdi sen ki hangi izler, neyi izlersen izle.
Twitter'da, sosyal medyadan takip ediyorum. Böyle bir intihar bu kadar bahsettiğin gibi bir şey görmüyorum ben.
Bu kadar bahsettiğim kadar görmüyorsun. Az önce hiç görmedim diyordun abi.
Yok öyle bir on yedi tane ispatla abi, ispatla on yedi tane. Ben niye görmüyorum onu? İntihar eden herkes ekonomik krizden etmez. O demin dediğim bir cümle var. Onu söyleyen kimse salak söylemiş. Yani reklam için intihar ediyor değil. Öyle bir şey için intihar etmez ama türlü onların olabilir.
Abi de söylüyor, reklam için diyor intihar ediyor.
Bak dün bir tane gördüm ben Galata Köprüsü'nde intihar eden kız görmüşsündür. Şimdi onun ekonomik krizden intihar ettiğini nereden bilebiliyoruz?
Abi e, avucunun içine açım diye yazıp intihar eden insan sence niye intihar ediyordur?
Abicim bunlar birkaç tane örnek vardır ama on yedisinin tamamı öyle diyemezsin ki, mümkünatı yok. Ekonomi çok çok iyi diyemeyiz.
Zaten biz de on yedi, bak bir dakika abi, bak bir dakika.
Pandemi var. Pandemiden dolayı daha da kötüleşti.
Ben az önce dedim ki on yedi günlük kal, bak bir dakika abi, müsaade eder misin bana?
Ama bahsettiğin gibi değil. Bak manipüle ediyorsun soruyla. Bir sürü intiharlar var. İntihar eden adamın biri dedi ki reklam için yapıyorlar. Ne diyorsun? Amca da anlamadı konuyu. <laughs> Diyor ki tam tersine senin zıddına cevap veriyor. Diyor ki ha doğru, reklam için de eden var. Halbuki o söyleyen kişi bir kesime iftira atmak için böyle bir yalan söylüyor. Sen de bunu manipülasyon için soruyorsun. Üç kere sordum, fark ettim. Bu kadar intihar yok. Olan intiharların hepsi açım diye değil. Yani olanın hepsini öyle gösteriyorsunuz. Bunda da mahirsiniz, beceriyorsunuz.
Peki abi şu anda açım diyen, açım diye intihar eden adam sence niye intihar ediyordur?
Ciddi manada beceriyorsunuz. Aç, aç olduğu için intihar ediyordur. Ben demiyorum ki Türkiye öyle bir şey yok.
Az önce hiç yok diyordun abi, öyle bir şey yok diyordun. Öyle bir şey.
Hiçbir kere demedim. Dedim ki bahsettiğin sayıda bu kadar manipüle edebileceğin kadar rakamda intihar yok. Sen abartıyorsun. İntihar her dönem vardır. Aç olduğu için de vardır. Ekonomi çok iyi de demiyorum.
Sen bence şu Twitter'da takip ettiğin kanalları bir değiştir abi.
Ben kanal manal takip etmiyorum ki. Normal sosyal medya kullanıcılarını takip ediyorum.
Kimi takip ediyorsun abi?
Yani gündemi takip edebileceğim en az beş yüz tane şey var. Hiç öyle ben akşamları falan da genelde K R T, Halk T V bunları izliyorum. Fox T V bunları izliyorum ha. Yani ne dediklerine bakmak için. Yani şöyle bir şartlanmayla hareket ediyorsunuz. Ha, iyi bir şey bahsediyorsa o zaman A Haber'i izliyordur. A Haber'i izlemeyeli belki üç ay olmuştur ki A Haber bu bahsettiğiniz gibi kötü yayın da yapmıyor. Fox'tan çok daha iyidir. K R T'den çok daha iyidir.
Benim de benim de mesela canım sıkılıyor mesela ülkenin haline.
Telebir'den çok daha iyidir. Bunları hiç niyeyse Fox T V muhalefetin trollünü yapınca hiç bahsetmiyorsunuz ama A Haber bir şekilde de bunu başardınız.
Ben de açıp A Haber izliyorum.
İnsanlar A Haber izlemekten korkar hale gelmiş. Ha. Söyleyemiyor böyle. Nasıl başardınız bilmiyorum. Bunda mahirsiniz. Tek mahir olduğunuz konu bu abi. <laughs> Bak bir tane bir şey söyleyeyim. Yıllar önce neyse o biraz absürt de bir şeydi o Gezi'de bir kadın vardı ya Erdoğan'ın bilmem neyiz falan. Hatırlıyor musun o konuyu? O konuyu öyle güzel çevirdiniz ki kadın aslında kadın e, terbiyesiz bir şey söylüyor. Kılıçdaroğlu için diyor ki Erdoğan'ın bilmem neyi diyor. Ama onu öyle aldınız ki şu an AK Partililer bile kadının Erdoğan'ın bilmem neyim demiş gibi anlamış. Halbuki dinleyelim şurada. Başkasına diyor. O da absürt, o da terbiyesiz. Ama siz bunu bambaşka istediğiniz yöne çektiniz. Çok başarılısınız bunda.
Biz yaptık yani.
Ya tabii tabii. Çok ya bu kısmını iyi yapıyorsunuz. Bir tek böyle sosyal medyada manipüle edip gerçekleri istediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Bak ben ciddi söylüyorum, böyle AK Parti'ye oy verdim geçmişte ama şu anda da değerlendirme sürecindeyim. Birçok şeyi bakıyorum, yanlış yaptıklarını gördüğüm şeyler var. Ama sizin bu muhalefet kesim şöyle bir şey yapıyor. Beş tane yanlış varsa bunlar yetmez diyor, on tane de biz ilave edelim diyor. Onları görünce diyorum ki bunları mı seçeceğim? Böyle olmaz abi. Kendi haline bıraksanız belki hükümet düşecek. Ama manipülasyon yapınca insanlar tepki gösterir.
Şimdi sen benim muhalefet olduğumu düşünüyorsun, doğru mu?
Bugün orada bir şey söyleyeyim. Bak, şu an abi beş tane sorundan abi belli oluyor yani gözünü seveyim.
Sen benim muhalefet ol. Bir dakika, bir dakika bak, bir dakika dur. Bir dakika durur musun abi? Sen benim muhalefet olduğumu düşünüyorsun.
Evet.
C H P'li olduğumu düşünüyorsun.
Yani bu C H P'li olduğunu bilmiyorum canım. AK Parti karşıtı. Muhalefette bir sürü parti var. Muhalefette bir sürü parti var abi.
Ben sarayın günlük on milyon harcadığını da soruyorum. C H P'nin içerisindeki taciz ve rüşvet iddialarını da soruyorum.
Bak mesela sarayın günlük on milyon harcadığına dair elinde bir şey var mı?
Bak beni dinler misin? Abi TÜİK raporu var ya.
Söyle bana. Ha?
Devletin raporu ya. TÜİK raporu.
Nerede rapor? Sarayın günlük on milyon.
Evet abi.
Günlük on milyon.
Evet abi.
Abi çıkart bir göster. Telefon vardır bir göster. Bak daha önce Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki, Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki sarayın klozeti altından dedi ya.
Sitesine gir, yoksa gel sokaktan al haberi YouTube kanalına de ki kardeşim sen yalan söylüyorsun. Sayıştay'ın açıkladığı rapora göre diyorum.
Demin TÜİK diyordun, şimdi Sayıştay diyorum. Ben mesele bitmiştir.
Ben şimdi ben e, Türkiye İstatistik Kurumu'yla karıştırdım.
Bu kadar yani. Demin TÜİK diyordun. Bak işte demin gözünü seveyim böyle yapıyorsunuz işte.
Sayıştay ne demek abi? Bak Sayıştay ne demek?
Sayıştay, Sayış hiç alakası yok.
Sayıştay'la TÜİK İstatistik Kurumu'yla Sayıştay.
Abi alakası yok. Ben devlette çalışıyorum. Sayıştay demek bir mahkemedir.
Sen devlet memuru musun?
Denet, denet.
Sen devlet memuru musun?
Hayır, devlette çalışıyorum da memur değilim.
Memursan yayınlayamayacağız, boşa konuşmayalım diyecek.
Yo yayınla, sıkıntı yok. Şimdi devlet memuru değilim canım.
Devlet memuruysa zaten biz yayınlayalım.
Ha güvensiz mi oluyor buluyorsunuz söylediklerim? Muhtemelen zaten yayınlamayacaksın. Ben onu da görüyorum abi bak.
Abi alakası yok. Yayınlayacağım ben seni. Devlet, devlet memuruysa biz yayınlayamıyoruz.
Sen YouTube kanalı mısın?
Bizden sonra mahkeme kararıyla kaldırtıyorlar. Bu kişi devlet memuru diye.
Yok.
Abi senin tövbe çoğu şeyden haberin yok.
Bunu bilmiyorum. Ben memur değilim zaten de. Memur. Nasıl haberim? Bak şimdi <laughs> şimdi kalktım buradan. Bak buradan alıp bütün deminden beri söylediğim müktesebatın <laughs> Boş olduğu argümanla mı çıkarttın?
Sen ben devlet memuruyum dedin, o yüzden
Çoğu şeyden haberin yok.
Hayır hayır.
Devlet memurunun röportaj verme hakkı yok diye bir şey duymadım.
Yayınlayamayacağız dedim biz bunu.
Belki vardır.
Öyle.
Ama ben zaten devlet memuru da değilim ki zaten. Memur olmadığım için işçiyim yani.
Devleti çalışıyorum dedim. Ben de onu sordum yani.
İşçi. Ya devlette çalışanı duyunca memur zannediyorsun. Senin de hiçbir şeyden haberin yok. <laughs> Devlette.
Kesinlikle seni yayınlayacağım. Çok teşekkür ederim.
YouTube mu bunu?
YouTube abi aynen.
Tamam bana da mesaj at, ben de izlerim.
Sokaktan al haberi. <laughs> Mutlaka bize abone ol, izle.
Bakayım kesintisiz mi ya yayınlayacaksın?
Abi kesintisiz bir tek telefon telefon şey yaptığımız yerlere bir tek keserim o kadar.
Ne yapacaksın ona da bakayım ya, yorum yapacağım. Ne telefon?
Telefonu telefona daldık ya onu, onu o kadar.
Onda da bir şey yok, orayı kesme. Asıl orada problem yaptın. TÜİK dedin.
TÜİK dedik, Sayıştay çıktı.
TÜİK dedin, Sayıştay çıktı.
Abi o da devletin devletin resmi bir şeyi.
Olmaz. Olmaz. Yanlış yapıyorsun işte.
Abi devletin resmi raporu yani.
TÜİK diyorsun. Abi resmi olabilir. Belediye de resmidir. Belediye dersin tarım kredi kooperatifi çıkar, o zaman ben o da devlet, doğru söyledim olur mu? Hepsi devletin ama ilk bu.
Resmi rapor yani nasıl yalan olsun?
Abi alakası yok bak söylediğine. Birinde diyor ki TÜİK istatistik yayınladı. İkisini de çıkartıyorsun. Ah Sayıştay'mış ama ikisi de aynı. Olmaz ki. Bir kere argümanını yanlış.
Devletin, ikisi de devletin giderlerini ve istatistiklerini ölçen bir kurum.
Argümanını desteklediğin, argümanını desteklediğin deliller yanlış. Devletin kurumlarından haberin yok. De işte, Sayıştay'ın istatistik ölçtüğünü zannediyorsun. Sayıştay denetleme yapar. Gözünü seveyim, sen hiçbir şeyden haberin yok. Abi hayırlı işler.
Sen internette araştır Sayıştay raporunu. Sonra sonra konuşalım.
Sayıştay biliyorum abi. Sayıştay'ın bir tane orada müfettiş var ki Sayıştay müfettiş yani.
<laughs> Tamam abi.
Ben mi bilmiyorum?
Peki abi. Peki görüşmek üzere abi.